Müge <laughs> Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, niye invite attın bana?
E, oyun oynamayacağız mı? Boost istedin.
Oha. Öyle mi kararlaştırdık? Ligin ne?
Yani win rate bir tık.
Nasıl bir tık? <laughs>
seksen, seksen beş, doksan civarı.
Allah Allah. Mevcut ligimiz nedir acaba?
Mevcut ligimiz Diamond iki ama West'te kötüyüm.
Hmm. Güzel. Bir deneyelim o zaman. Bir denedik.
Haydi gidelim.
Bir ara gaz versin dediler. Ara gazdan geçersen gideceğiz.
Aha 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 obra. <laughs> Bozuldu benim motor. Alo.
Kardeşim yarışmayı <laughs> derhal terk et. Derhal terk et. Selamünaleyküm Müge.
Okey. Ölmeyin, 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 ölmeyin. Ben çalmayı denedim. Okeydi. Zaten savaşamayacağımız belli. Zed'le Zoe yok. Niye geliyorlar ki? Siz mi çalacaksınız?
At bir E daha babacım. Atarsın biliyorum. Ben de atıyordum. Attım. Şimdi. Yemin ediyorum. Kasetini yaşadığım için kestim ya.
Almak isterim tabii.
Ama o adam salak gibi orada durursa.
E sana yardım etmezse.
Of.
Bu kadar.
Of. İsmail var ya. Of.
Za.
Peki bu adama şöyle bir anda botruk atıp E ile çeksem ne olur ya? Hadi oğlum, hadi evine, hadi evine, hadi ananı mı? Ya abi bak s**erim şimdi sizin Mordekaiser'inizi de sizi de koyayım ya. <laughs> Hadi biz evimize beyler. Enti al sana ev ayı. Al sana ev. Böyle koyarlar adama chat.
Oh, got him.
Düt düt dürü. Fear'a bakalım bir de. Bakalım mı beyler? Ne yapıyorum? Hemen ignite atıyor. Delikanlı sığıyor mu lan bu ipne? Korkak puşt. Puşt. Puştsun sen. Puşt. Senin ananı bir s**eyim de sen bir gör. O bu çocuğu. <laughs> Adam içine doğru sıçtı. Korkudan.
Потому что, ну, когда вы видели последний раз Акали?
Hii. Lan o flash mı attı? Adamın oynayışa bak. Gel lan buraya. Geri bas. A what the fuck? Ana! X dokuz Rek'Sai. Inting. Flash attı adam. E ile falan gelmedi şuradan.
Bakayım. Yok galiba. Oo, çok iyi oynadı Kenan. Pompa. Tek atıyordu ha.
O adamın bir E flash'ı var bu arada ya. Yat oğlum aşağı.
O niye tank ya öyle? Full A D Sion nasıl tank olabiliyor ya? Bak yenilmez doldu şimdi, can çalmaya bak chat. Bak bak cana bak. İnmeyecek aşağı. Evet. beş kişi vurunca tabii dayanmaz.
Orada atmışlar bunu. Ne yapıyorsun kanka? Aha. Burada ne oluyor hiçbir fikrim yok. Buz gibi ama. Ee, bu kadar kötü oynayıp nasıl kazandık yine bilmiyorum. <laughs> Baron istiyor galiba. Adamları mute'ladım görmüyorum ama Cassiopeia ile Baron alabiliriz. Şurada şey yakalarsak. Jungle Diff'i koyacağım şimdi buraya, iyi izleyin.
Yakındı ama N T.
Hop. Aha. Yat oğlum aşağıya sen. Sylas mısın nesin? Yat bakayım.
Ama kardeşim ping atman lazım gelirken ya.
Uh, yeah, I don't. I actually.
Allah çok güzel vurmuyor mu ya? Çar. Bam. Ben seni keserim ki birebir de. Vazgeçtim abi. Çok güçlü lan bu. <coughs> Kesemez bir şey.
Yine duvarı açamadık chat. Bir öleyim ben de rahatlayayım bari ya.
Can dövüş.
Ulan.
Gelsin al. Al kill al. İyi tamam ben aldım.
Ben almayayım abi.
Hayır yani en azından şey olsun diye. Asist masist bir şey olsun.
Ben neden
Yok direkt kill öldürecektim de şeyim vardı. W pasifim vardı Can.
ulti atmadım?
Like, what do we what, what do we do here? Evelynn is even there. He's gonna just kill. Okay. Well, whatever. Sucks.
Ah. Siktir git şimdi.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varıyla oradan pat.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz, öptüm.